Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili Can Yaman ve Demet Özdemir'in güzel hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen yepyeni görüntüler oluşan yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, Erkenci Kuş dizisiyle tanınan, birbirlerine daha çok yakıştırılan çiftimizin, uyumlu çiftimizden gelen en güzel görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.